Pişti. Hay. Tren oldu vallahi. Üzülmeyin, aşkta kazanırsınız.
O malum. Ama ben aslında senin için üzülüyorum.
Niyeymiş o?
Şu garip Süleyman'ı pişte yenmek için kumarda kazanmaya razı oldum.
Siz öyle sanın Süleyman Bey. Ben elimi sallasam elbise. Oh.
Bak sen. <laughs> Bahar Hanım yok mu? İyi geceler Soner Bey.
Seni de gece gece rahatsız ettim.
Ay aşk olsun ne rahatsızlığı ya. Burası senin de evinde, unuttun galiba.
Ya unutur muyum? İşte böyle. Gidemedim Soner Beyefendinin evine.
Ya ben gideyim döveyim şu Soner'i ya.
İyi fikir vallahi. Yok yok. Dövme.
Ay aman da aman kıyamaz da.
Sen olsan sen de kıyamazdın.
Hadi be, kodumu oturturum adamı, bana öyle bir şey yapacak. Ha.
Canım lafın gelişi mesela. Yani diyelim ki yani öylesine. Sen Süleyman'ı sevsen.
Süleyman kim?
Ya canım Süleyman. Bizim Süleyman ya. Her eve lazım Süleyman.
Ay nereden çıktı şimdi ya? Ne alakası var?
Ya mesela canım ya öylesine. Yani farz-ı muhal.
Hadi be hadi. Yemezler. Uykum geldi. Ben yatacağım hadi. Hadi iyi geceler.
Canım nasıl baktığını görmedin mi kızım?
Konuşma. Ya öf hadi be. Aslında fena adam da değil. İyi geceler.
İyi geceler Seda, iyi geceler.
Günaydın Soner Bey.
Günaydın Nazlı. Deniz uyandı mı?
Hayır efendim, mışıl mışıl uyuyor.
Bahar geldi mi?
Henüz gelmediler efendim.
Bugün yarın olmadı mı daha?
Düne göre evet oldu efendim.
Benim saçma soruma ne güzel cevap verdin Nazlı. Süleyman Efendi'nin hikmetleri herkesi aydınlatıyor vallahi.
Kahvaltı yapmayacak mısınız Soner Bey?
Yapmayacağım.
Şimdi boyayacağım.
Hadi boya bakalım.
Resim yapacağım babacığım. Seni sonra öpeceğim.
Tamam kızım. Bahar Hanım, seninle konuşacağız. Odamda bekliyorum.
Denizciğim ben bir babanın yanına gidip geleyim. Sen resmini boyamaya devam et, tamam mı?
Tamam.
Buyurun, siz dinliyorum.
Gece eve gelmedin.
Evet, özür dilerim, haber veremedim. Ama Deniz uyanmadan sabah erkenden evde oldum. Bir sorun yoktur umarım.
Sen benden dün akşam için izin istedin. Akşam için ama bütün gece eve gelmedin. Bütün gece. Sen geceyi dışarılarda, oralarda buralarda gezesin diye, sabahın köründe eve dönesin diye vermedim ben o izni.
Bakın Soner Bey, ben bu evde Deniz'le o kadar iyi vakit geçiriyorum ki şimdiye kadar izin kullanma gereği duymadım. Ama haftanın bir gününü dışarıda geçirme ihtiyacı duyuyorum. Ve bu benim hakkım.
Bundan böyle haftanın bir günü dışarıda geçirmek istiyorsun. Bunu mu söylemek istiyorsun?
Gerek duyarsam evet.
Ziya ile buluşmak istediğin zamanları kastediyorsun herhalde.
Bana böyle bir soru sormaya hakkınız olduğunu sanmıyorum. Sonra Ziya'yla ne yapıp yapmadığım, ne zaman buluşup buluşmadığım sizi hiç ilgilendirmez. Başka biriyle buluşacak olsam
Buluşacak mısın?
bu da sizi ilgilendirmez. Hem de hiç. Konuşacak başka bir konu var mıydı?
Yok!
Çıkabilir miyim?
Çık!
Ah! Ah! Yok mu yardım eden?
İyi misiniz?
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. İnşallah kırılacak bir şey yoktu içinde.
Yoktu ama ya olsaydı değil mi? <laughs> Aa, ben sizi tanıyorum. Ziya Bey'di değil mi?
Evet.
Merhaba, Filiz ben. Soner Bey'in yakın arkadaşıyım ben. Soner Bey'in evinde tanışmıştık. Bahar ziyarete gelmiştiniz.
Ha evet, evet.
Bahar'ın nişanlısıydınız değil mi siz?
Eski nişanlısı.
<laughs> Onun kaybı. Soner olmasaydı ben sizi var ya. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bence siz Bahar'ı kaçırmayın. Ben de Soner'i. Ya Soner'e güzel görüneceğim diye şu iki poşet eşyaya bir araba parası ödedim. <laughs> Kadın olmak zor zanaat. Görüşürüz o zaman. Ciao. Ha. Bu arada biz şu sıralar Soner'le Kristal'e takılıyoruz. Güzel bir bar. Sen de Bahar'ı getirsin. Lafımı ciddiye al. Faydasını görürsün. Gene ciao.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.